Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz enfes incir reçeli yaptık. Tam da mevsimi gelmişken herkesin sorduğu incir reçeli nasıl yapılır? Daha önce de kanalımda incir reçeli var. Çok ilgi gördü, çok beğeni gördü. O yüzden bir daha çektim ve sizinle paylaşmak istiyorum. Güneşte incir reçeli nasıl yapılır? Bu kadar güzel rengini kaybetmeden bar rengi de nasıl olur? Onun için biz bahçeye çıktık. Sizi biraz da gezdireceğim. İncir toplamaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Burada bahçede konuşmadım çünkü çok ses vardı. Evet, incirleri aldık, eve geldik. Şimdi ayıracağım. 3-4 çeşit ayıracağım. İncir cips yapacağım, kuru incir yapacağım ve reçel için hepsi ayrı ayrı ayıklayacağım. Evet, hepsini ayırdım. Şimdi şöyle ayırdım. En sertleri cips için ayırdım. Cips için sert olanlardan ayırın. Onları ikiye böleceğim. Bunlar da biraz daha olgunlaşmış olanları reçel için ayırdım. Cipsten bir tık daha olgunlaşmış. Bunlar da şöyle göstereyim. Bunlar da bütün olarak kurutacaklarım. Bunlar daha çok olgunlaşmış olanlar, ağızları daha çok açılmış olanlar, yara bere alanlar. Bunları bütün olarak kurutacağız. Reçel için olanı sadece yıkıyoruz. Ve burada size sadece reçel tarifini göstereceğim. Diğer tariflerimi de inşallah ileride onları da paylaşırım. Güzelce yıkıyoruz. Reçellik olan incirlerimizi önce tek tek, önce biraz suda bekletiyoruz ki sütleri çıksın. Çünkü sütler içinde kalırsa o da bulanık bir renk verir. Şöyle 2 kilodan biraz fazla şekerim ayırdım bir kenara. Ve incirlerimi bu şekilde ben diziyorum. Ben bildim bileli yıllardır annemden öğrendim kadarıyla annem bu şekilde yapıyordu. İncirin ağzı alta gelecek, sapı üste çıkacak şekilde. Şöyle eğer varsa sapı da kesmiyordu. Vardır bir bildiği.
Ve tek tek bu şekilde sıralıyoruz. Diziyoruz. Tamamen sıkı bir şekilde dizdiğimiz incirlerin üzerine şöyle kaplayacak kadar şeker döküyoruz. Üstü kaplayacak, araları dolacak hani. Şöyle elinizle düzelttiğinizde bu şekilde görünecek şekilde. İkinci sırayı da aynı şekilde tekrar tek tek diziyoruz. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. Ve lütfen bir yorum, bir emoji bile olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma destek olanlara çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerimden haberdar olmak için sağ alt köşedeki zil butonunu aktif hale getirirseniz yeni tarif paylaştığım anda size bildirim gelecektir. Evet, ikinci sırayı da bu şekilde yapıyoruz. İncirlerim tam 3 sıra çıktı. 3 kilodan fazla incir vardı ve 2 kilo, 2,5 kilo kadar da 2,5 kilodan biraz bir tık fazla şekerim vardı. 3'e 2 kilo gayet güzel gider bence. Üçüncü sırayı da dizdikten sonra kalan şekeri de üzerine döküyoruz ve sabaha kadar bırakıyoruz. Kapağını kapatıp sabaha kadar bırakıyoruz. Daha önce de aynı şekilde bir incir tarifi reçelim var. Bu incirler biraz farklı. Görmüş olduğunuz gibi hem siyah hem yeşil erik ikisi de var. İkisini de yan yana kullandım. İlk defa bu şekilde yapıyorum ve gayet de sonuç güzel, mükemmel oldu. Evet, sabah bekleyemedim. 3 saatlik dinlenmeden sonra, çünkü sabah işim olacaktı. O yüzden ocağa koymam gerekiyor. 2 gün bırakamam, bu şekilde ekşiyebilir. Şöyle hemen bıçak yardımıyla yavaşça ezilmeden incirleri bir yerinden oynatıyorum ki bakayım erimiş mi? Erimişse ocağa koyacağım ama erimediyse biraz su koyacağız. Normalde ben hiç su koymam. Bu şekilde beklenen reçellerde, sulu meyvelerin reçelinde. Ama daha erimemiş. Çünkü 3 saatlik bir dinlenme olmuş. O yüzden biraz su koymam gerekiyor. Hemen incirleri yerine koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Şöyle bir küçük çay bardağı, bardağım küçük. Yarıdan az. Gördüğünüz gibi hepsini de dökmedim. Hafif sulansın ve çok kısa koyarsanız, hani ocağın derecesi 5, bir de koydum. Yarım saat bir de şöyle bakıyoruz. Yavaş yavaş erimesi lazım çünkü niye şekere koyup dinlendiriliyor? Yavaş yavaş şeker erisin diye. Bizim böyle bir şansımız olmadığı zaman azıcık su koyup çok kısıkta çalıştırıyoruz. En az yarım saat. Bir de çalıştırdım. Şöyle kontrol ediyorum.
Erimiş mi şekeri bakalım. Evet, şekerim erimiş. Şöyle bakar mısınız? Şeker erimiş. İkinci kata kadar çıkmış erime. Sadece üstteki kalmış. Hiçbir şey olmaz. Şimdi biraz altını 3'e getiriyoruz. Açıyoruz. Kapağını örtüyoruz. Yarım saatte bu şekilde pişiriyoruz. Çok kısıkta. Zaten tencere dolu. Eğer harda pişirirseniz direkt hem incirleriniz altta yanmış gibi olur, hem direkt kaynadığı için buharlaşıp gider. Üstelik o yüzden böyle olduğu için de şekerleme olma söz konusu. O yüzden kısıkta tamamen şeker eriyene kadar kısıkta, çok açmıyoruz. Harda pişirmiyoruz. Kesinlikle bu bir püf noktası. Ve şöyle karıştırma şekli, öyle kaşıkla gelişi güzel içine girip karıştırmıyoruz. Yanlarından içine batırarak, üstteki kalan şeker var ya, onu alta batırarak bu şekilde karıştırıyoruz. Çünkü şekerimiz erimemiş. Tekrar kısıkta devam ediyoruz. Kapağını örtülü bir şekilde şekeri erimesi için ve buharlaşıp gitmemesi için. İşte bu şekilde gelene kadar bir 15 dakika daha kaynattık ve kapağını açtık. Tekrar kontrol ediyoruz. Kaşıkla alttan kontrol etmemiz lazım. Çünkü hani ilk üstünde şeker vardı ya, kaşığı altından balındırdım, biraz kaldırdım. Eğer o hareketi yapmasanız inciriniz yanmış rengi alır. Yanmış gibi olur. Aslında yanmamış ama yanmış gibi olacak. Ve bu aşamadan sonra üstündeki biriken köpüğü de alıyoruz. Şu an hala 3'te kaynıyor. Kapağı açık bir 40 dakikadan sonra artık. Burada ışık güzel almadığı için gece yapıyorum. O yüzden biraz siyah gibi gözüküyor. Aslında siyah değil. Rengi gayet güzel. Evet, güzelce reçelim piştikten sonra tencere alıp bir tülbent bağladım. Yani kendi tenceresinde tülbent bağladım. Balkona koydum akşam. Çünkü çok geç oldu. Bir saat kaynattım. Ve sonra gün dama çıkardım ve şöyle kıvamını göstereyim size. 2 gün damda bıraktım. Ağzı tülbentle bağlı bir şekilde arada bir karıştırarak, ama inanın ki hiç vaktim olmadı. Karıştırmaya ikinci gün gelip ancak bakıyorum şu an sizinle beraber. Kıvamı gayet güzel. İncirin rengi de gayet hoş ve çok iştah kabartıcı gözüküyor. Rengi bal gibi olmuş. Güneşe kurmamızın sebebi de iyice güneşte tekrardan bir Eğer biraz daha rengi, hem rengi sarılaşıyor hem de kıvamda oluşuyor. Daha güzel bir sapsarı bar rengi almış oluyor. Bu şekilde güneşe bırakmanızı tavsiye ediyorum. Hani 3'te kaynattım. Bir yarım saatten fazla. Kapağını sonra açtım. Tekrardan yarım saatten fazla. Bir 40 dakika daha. 4'te bu sefer pişirdim. Ve sonuç bu şekilde. Size şöyle göstereyim. Rengi de bakar mısınız? Üstelik hem siyah hem yeşil erikten yaptım. İkisi yan yana gayet de güzel oluyormuş. Rengi de gördüğünüz gibi bar renginde, incirim de bakar mısınız? Sizce nasıl olmuş? Sonuç mükemmel bence. Bir sürü incir tarifleri görüyorum, incir reçelini görüyorum. Ama inanın ki çoğu yanıltıyor. Bu sizi kesinlikle yanıltmasın. Birebir ölçüm ve yıllardır yaptığım tarif kesinlikle şaşmıyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle rengi de kıvamı da bu şekilde. Zaten eğer kıvamı oluşmamışsa siz güneşe bırakın. Eğer sulu görünüyorsa size bir gün daha tutun. Güneşte kaldıkça kıvam da alıyor. Şöyle üzerine de biraz cevizle servis edelim. Çok güzel yakışıyor cevizle. Ceviz ve incir acayip yakışıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.